Van'da Rojin Kabaiş'in cansız bedeni bulundu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yirmi yedi Eylül'de Van'da kaybolan Rojin Kabaiş'in cansız bedeninin bulunduğunu açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yirmi yedi Eylül'de Van'da kaybolan Rojin'in cansız bedeninin bulunduğunu açıkladı. Van'da kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra haber alınamayan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'in cesedi, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi sahilinden karayolu ile yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta bulunan Tuşba ilçesine bağlı özellikle yazlıkların bulunduğu Molla Kasım Mahallesi sahilinde bulundu. Rojin'in cenazesinin Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Dursun Odabaşı Tıp Merkezi morguna kaldırılacağı bildirildi. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medyadan yaptığı açıklamada şöyle dedi. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü Van'da K Y K yurdundan ayrılan ve on sekiz gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş kızımızın maalesef cansız bedeni ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Rojin kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü Van'da K Y K yurdundan ayrılan ve on sekiz gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş kızımızın maalesef cansız bedeni ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Ne olmuştu? Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Y Y Ü, Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş, yirmi yedi Eylül akşamı kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıktı. Geri dönmeyen Rojin Kabaiş'e telefonla ulaşamayan arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de saat on iki sıfır sıfır sıralarında polise haber verdi. Kabaiş'in yirmi yedi Eylül'de saat on sekiz otuz sıralarında Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini söyledi. Birlikte gitmeyi teklif ettiği arkadaşının olumsuz yanıt verdiği tespit edildi. Kabaiş'in arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de Van Gölü sahilinde Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulundu. Ekipler, sahile yakın yerleşim yerleriyle Bardakçı Mahallesi'ndeki metruk yapıları, sazlık alanları ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın on Ekim'de sosyal medya hesabından Kabaiş'e ait başörtüsünün bulunduğunu açıkladı. Van'da kaybolan Rojin'in on sekizinci günde cansız bedeni bulundu. Van'da kaybolan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş'i, yirmi bir, arama çalışmaları on sekizinci günde yaklaşık iki yüz elli personel tarafından yürütülürken, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Rojin Kabaiş'in cansız bedenine ulaşıldığı duyurdu. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Y Y Ü, Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş, yirmi yedi Eylül'de kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıktı. Geri dönmeyen Kabaiş'e telefonla ulaşamayan arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de saat on iki sıfır sıfır sıralarında polise haber verdi. Kabaiş'in yirmi yedi Eylül'de saat on sekiz otuz sıralarında Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini söylediği, birlikte gitmeyi teklif ettiği arkadaşının olumsuz yanıt verdiği tespit edildi.